Efendim merhaba, yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu haftanın videosunun konusu ne? Hayatımızdaki dönüm noktaları. Şimdi bunlar çoğunlukla olumsuz olarak görünen fakat bizim dönüşümümüze, gelişimimize katkıda olan olaylar. Tıpkı her şerrin içerisinde bir hayır, her hayrın içerisinde de bir şer vardır ayetinin sanki tercümanı gibi hayatımızda tecrübe ederek yaşamış olduğumuz durumlardan bir tanesi. Hatta bazen her şerrin içinde bir hayır vardır ifadesi çok fazla kullanılır. Türk geleneğinde de, Türk örfünde, adetinde de bizim inancımız olduğu için, bizim ahlakımıza ve bizim tabii günlük konuşmalarımıza yansıyan bir ayeti kerime. Hatta bir şerrin içerisinde bazen binlerce hayır bulmak mümkün. İşte bunlar bizim hayatımızı dönüştüren durumlara geldiğinde bizim için bir değil bazen binlerce hayır oluşturabiliyor. Evet, bunlar neler? İlk olarak bizim kırılma noktalarımız olan dönüşüm yolculuğumuz. Duymuş olduğunuz bir söz, size söylenen bir ifade, kullanılan bir kelime, isterse sizin konuşmanızla, isterse görüntünüzle, isterlerse düşünce yapınızla ilgili olsun. Size söylenilen olumsuz içerikli olan her türlü davranış, konuşma eğer çevirebilirsek, dönüştürebilirsek bizim için olumlu hale gelebiliyor. Bu sosyal medyada çok fazla görseller var. Kırılmış bir duvarın o arasındaki yarıklardan aslında böyle çiçekler, yapraklar filizlenmiş fotoğraflar var. Ve şu ifade kullanılır. Eğer kırılmasaydı filizlenemeyecekti veya çiçeklenemeyecekti diye. Bu anlamda baktığımız zaman işte bizim dönüşümümüze sebep olabiliyor. Hayatımızın dönüm noktası olumlu anlamda olabiliyor. Yani o köşeyi dönerken, hayat yolunda ilerlerken bu olumsuzluklarla biz yıkılıp o duvar dibinde kalmayı da tercih edebiliyoruz. Evet, bizi üzebiliyor, bazı şeyler bizi kırabiliyor. Hatta çok çok fazla canımızı acıtabiliyor. Fakat olumlu anlamda bizde bir değişime sebep olduğunda, bizde bir farkındalığa oluştuğunda, belki de bizim göremediğimiz, bizim fark edemediğimiz şeylerin dışarıdan bize yansıması olduğunu kabul edersek çok daha kolay bunun üstesinden gelinebiliyor. O zaman da gerçekten büyük bir değişimin eşiğine adım atmış olabiliyoruz. Bir ikincisinin şu olduğunu düşünüyorum. Biz tabii çok fazla zamanımız olduğunu düşünebiliyoruz. Ne kadar ömrümüzün olduğunu bilmediğimiz için daha zaman var diyebiliyoruz birçok şeye ve bununla ilgili de zaten bir videoda bahsetmiştim. Aynı cümleyi tekrarlamakta yarar görüyorum hatırlanması adına. İnsanların zamanı iyi değerlendiremediği için, bunun içini dolduramadığı için, faydalı işler yapamadığı için, gerek işte bundan dolayı tembellik gösterdiği, atalete düştüğü, gerekse fırsat bulamadığı hiç fark etmiyor.
Mazeret ya da hayat şartları açısından değerlendirmek istiyorum. Bazen çok istersiniz bir şey gerçekten olmayabilir ama bunun acısını, üzüntüsünü yaşamak da çok önemli. Çünkü zaman çok kıymetli ve elimizdeki neredeyse sahip olduğumuz tek sermayelerden birisi diyebiliriz. Güzel ve doğru bir şekilde bunu değerlendirebilirsek eğer. Birçok insanın hayıflanmasının sebebi veya tekrar gençliğine dönmek istemesinin, tekrar yıllar öncesine dönmek istemesinin sebebi nedir? Şu andaki aklıyla, şu andaki tecrübesiyle, şu andaki düşünce yapısıyla o zamanı tekrar yaşamak istemesi ki eğer öyle bir şey olursa bunu çok daha iyi bir şekilde değerlendirebileceğine inanıyor. Zamanla ilgili böyle bir hepimizin bir yarası var, öyle söyleyeyim, kanayan bir yarası var. Veya hepimizin böyle bir tarafında bir kırıklığı veya bir özlemi var, hasret duyduğu bir şey var. Buna devam eden süreç içerisinde biz eğer bunun farkına bu dönemde varamıyorsak yaşamış olduğumuz bir kayıp, belki ölümle burun buruna geldiğimiz bir an, belki bir kaza, belki kurtulması çok imkansız gibi görünen bir şeyden saniye farkıyla, hatta salise farkıyla mucizevi bir şekilde oradan uzaklaştırıldığımızı görmek bizim için yine bir dönüm noktası olabiliyor. Çünkü bize bir fırsatın daha verildiğini, bir şansın daha verildiğini o anda hissediyoruz ve bu defa daha sıkı, hatta iki elimizle hayata sarılma ihtiyacı hissedip eğer bu istikrarı devam ettirebiliyorsak ve bu farkındalığı taze tutabiliyorsak, diri tutabiliyorsak bunu da ilerleyen günlerimize devam eder hale getirebiliyoruz. İsviçreli bir psikiyatr var, Elizabeth Kübler-Ross. O 25 yıl boyunca ölümcül hastalığı olan insanlarla çalışıyor ve bunları Ölüm ve Ölmek Üzerine isimli bir kitabında topluyor. Onlarla ilgili diyaloglar var, görüşleri var ve bu insanların 5 evreden geçtiğini söylüyor. Ve aslında geçerken bu evreden insanların fark ettiği şey şu: tam böyle ölüme bu kadar yaklaşmışken aslında hayata daha da sıkı bir şekilde sarılma eylemi gösteriyor birçoğu. Çünkü bir hastalığı olduğunu öğrendiğinde ve çok kısa bir ömrü kaldığı eğer doktoru tarafından söyleniyorsa bu kişiye, bu hayatın ve aldığı her bir nefesin daha iyi farkına varabildiği için ne kadar daha uzun süre yaşayabilirim veya yapmak istediklerimi bu süre içerisinde ne kadar sığdırabilirimin getirmiş olduğu o eylem dürtüsüyle, o aktiflik dürtüsüyle belki hayata daha iyi tutunmanın da getirmiş olduğu o motivasyonla birçok hastanın aslında bu hastalığını yendiğini ve tamamen iyileştiğini de gözlemlemek mümkün. Çevremizde de veya haberlerde, internette rast geldiğimiz birçok olaydan bir tanesi.
Çok fazla yaşanıyor olması bazı şeylerin belki sıradan olmasını sağlayabiliyor ama aslında öyle değil. Her biri üzerinden bizim alacağımız dersler, kendimize biçeceğimiz, yeniden bize bir şekle getirerek, bize uygun bir hale getirerek hayatımıza dahil etmemiz elbette ki mümkün. Neye nereden baktığımız gerçekten çok önemli. Mesele ne kadar ömrümüzün olduğunu bilmediğimiz bu hayatta aslında her anı bu iki yöntemi uygulayarak, ki sadece bu iki tanesini bu videoya sığdırabiliyorum. Daha sizlerin de aklına gelebilecek ve vereceğimiz örnekler eminim ki çok fazladır. Bunları eğer uygulayabiliyor olursak bu değişim dönüşüm sürecini bu şekilde bir hamur gibi tıpkı bir şekle getirip şemal verip onu biz eğer kendi fırınımızda pişirip kendi yorumumuzu katıp kendi lezzetimizle tatlandırırsak eğer, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? İşte anı yaşamış oluyoruz. Yani anı yaşa sloganı bir slogan olmaktan çıkıp, bir ütopya olmaktan çıkıp hayatın gerçeği haline dönebiliyor. O zaman çocuğunuzla ilgilenirken aklınızda bir sürü problem varken eğer ona gerçekten zaman ayırmaya başlıyorsunuz. Anı yaşarsanız eğer. Bir şeyle ilgilenirken, bir işi yapmakla uğraşırken, onunla iştigal olurken farklı farklı şeyler yaparak aslında hem o andan çalmanın hem de o işi gerçekten hakkıyla yerine getirememenin ızdırabını inanıyorum ki hepimiz yaşıyoruz ki çok fazla görüyorum bunun örneğini. İşte anı yaşama sloganı bir slogan olmaktan çıkıp bir eyleme dönüşüyor ve hayatımızın bir parçası haline geliyor. O zaman da çok daha güçlenerek, her geçen gün çok daha sağlam adımlar atarak bu hayatı gerçekten bir sanatçının eserine vermiş olduğu değer ve özen gibi yaşamaya ve sadece nefes alıp vermekten ibaret, hayatta kalmaktan ibaret bir yaşam sürmemeye, gerçekten hayatın yaşayarak hakkını vermeye o zaman başlamış olacağız inşallah. Farkındalıklar çok önemli. Küçük bir farkındalık gerçekten büyük dünyaların, büyük kapıların açılmasına vesile olabiliyor. İnşallah bu da böyle bir farkındalığa vesile olsun temennisiyle hepinize veda ediyorum şimdilik. Allah'a emanet olun.